Var olmak öncelikle bir yere varmak demek, gelmek demek. Heidegger burada varlığı bir tapınak üzerinden anlatmaya çalışıyor. Şimdi tapınakta ise iki şey bir araya gelip varıyor birbirine. Bunlardan bir tanesi dünya, ötekisi ise yeryüzü. Dünya demiş olduğumuz şey açığa çıkartıcı güç. Dünyadan anladığımız şey Heidegger'de gün ışığının olduğu yer, ışıklı alan, güneşin olduğu alan, gündüzün olduğu yer. Yani yeryüzü diyebiliriz dünya için. Neden burası önemli? Çünkü her şey burada kendisini göstermeye başlıyor. Yani doğmak demek dünyaya gelmek demek. Ölmek demek dünyadan çekilip gitmek demek. Inter esse, yani başkalarının arasında, inter homines esse, insanlar arasında ve başka var olanlar arasında var olmaya başladığınız andan itibaren ışıklı alana taşınmış oluyorsunuz ve oraya varıyorsunuz. Pek çok öteki var olanla birlikte. Şimdi fakat Heidegger'de birçok var olan dünyaya vardığında bir toplaşma meydana geliyor. Bu toplaşma da doğrudan var olanların kendisinde oluyor. Onların bedeninde. Örneğin tapınağın bedeninde bir toplaşma meydana geliyor. Neyin toplaşması? Yeryüzündeki, yani yer altındaki, deyim yerindeyse toprak, yer dediğimiz şey yukarı doğru taşınıyor. Toprağa aralayıcı, ortaya koyucu, kılavuz, eşlikçi olarak dünya yaklaşıyor. Yeryüzünün bütün gücünü yukarı doğru çekiyor, karanlıktan yukarıya doğru çekiyor ve bir karşılıklılık meydana geliyor. Bir karşılıklı hareket Heidegger'e göre. Burada dünya dediğimiz şey eşlikçi ve onun karşısında düzensiz, kaotik bir dünya var deyim yerindeyse ya da sıfırdan biraz Hesiodos'un boş, esneyen boşluğu gibi bir şey, kaos. Unwelt dediği şey Heidegger'in henüz daha o yüzden açığa çıkma alanı gerçekleşmiş değil, gözükmüş değil. Fakat yavaş yavaş yeryüzünden aşağı, yukarıdan aşağı doğru, aşağıdan yukarı doğru bir yükselme meydana geliyor. Heidegger'e göre dünya dediğimiz şey öncelikle bu insanların, bütün varlıkların bir araya geldikleri ve görünmeye başladıkları alan. Burası dünya ve toplaşma alanı. Fakat nesnel değil, objektif değil. Bir nesnesi yok. Yani örneğin karşımıza alıp dünya diyemiyoruz. Dünyanın içine geliyoruz, başka var olanla birlikte karşılaşıyoruz, toplaşıyoruz. Fakat karşımıza dünyayı alamıyoruz. Kendimizi de alamıyoruz. Dolayısıyla Heidegger'de dünya basitçe Ungegenstand. Yani nesne olmayan şey. Nesne olmayan demek yok olmayan, yok anlamına gelmiyor. Fakat karşımıza alamamamız, nesne haline getirememiz, obje haline getiremediğimiz ölçüde Ungegenstand. Şimdi burada bu tapınağın, az önce bahsetmiş olduğum tapınağın bir yazıtı var. Örneğin Lakedaimonyalılar böyle bir yazıt koymuşlar. Savaştan sonra altın bir fiyaleyi, kalkanı hediye etmişler.
Tanagras'tan gelip ve işte müttefikleriyle birlikte anethen koymuşlar, yerleştirmişler, dikmişler daha doğrusu. Ve bunu Argoslulardan, Atinalılardan ve İyonlardan almışlar. Savaşta elde ettikleri zaferin %10'u olarak bunu oraya adak olarak adamışlar. Bunu niye söylüyorum? Tapınak, savaşın, barışın bir görünümü olarak açığa çıkmaya başlıyor. İnsanlar arasındaki ilişkinin, tanrıların gelmesinin, yeryüzündeki insanlarla tanrılar arasındaki, tanrısal varlıklar arasındaki bağlantının kurulmasının, kutsalla kutsal olmayan arasındaki ara kesit olarak dünya açığa çıkıyor. Şimdi buna karşılık yeryüzü dediğimiz şey, tapınak yeryüzünü yakına ve öne çekip koyarak onu bir tazyik yaratmaya ve koca bir kütle halinde kabarmaya bırakıyor. Bunlar çok soyut mu geliyor? Aslında öyle değil. Burada kastettiği şey Heidegger'in yerin altındaki, yani dünyanın henüz daha karanlık alandan çekemediği şeylerin, bütün duyusal dünyanın malzemesinin dipte saklı olduğu. Yani işte örneğin ses, koku, bütün beş duyumuza ait olan her şey yere ait, toprağa ait. Fakat bunlar kendini ele vermiyorlar. Tamamen kapalı orada, kenetlenmiş durumda duruyorlar. Yeryüzüne şeye geldikleri zaman, dünyaya geldikleri zaman ise açılmaya başlıyorlar. Yani aletheia dediğimiz şey, hakikat. Örneğin bu açılan şeyler neler? Tapınakta. Taşın kütlesi ve ağırlığı açılıyor. Bronzun sertliği ve parıltısı kendisini göstermeye başlıyor. Ahşabın sağlamlığı ve bükülgenliğini görüyorsunuz. Rengin açıklığı ve koyuluğu, sesin tınısı, melodisi, harmonisi, uyumsuzlukları ve en önemlisi insanlar arasındaki konuşmalarda dile geldiği ölçüde sözün adlandırıcı kuvveti tapınakta açığa çıkıyor. Yeryüzü her şeyi olmak ve her şeyi içine geri almak istiyor fakat. Yani dünya bütün her şeyi yukarı doğru çekmeye çalışırken, ışıklı alana doğru çekmeye çalışırken, yani varmasını istiyor her şeyin. Yeryüzü ise o varan şeyleri kendi alanına doğru geri çekmeye çalışıyor. Fakat işte burada bir deyim yerindeyse çatışma meydana geliyor. Fakat hepsi de ikisi de birbirine muhtaç. Dünyayı bulmadan edemiyor yer ya da toprak. Çünkü ancak onun sayesinde iç kapalılığında ışıldıyor. Şimdi bu tabiri alalım isterseniz. İç kapalılığında ışıldamak. Örneğin size ses nedir diye sorsam şöyle düşünebilirsiniz. Ses fizikçilerine başvuralım ve sesin dalga doğasını gösterelim. İşte fiziğini ortaya koyalım ve sesin mahiyetini gösterelim. Toti esti, bu tam olarak nedir, mahiyeti nedir? Ses işte havada oluşan, bir titreşim sonucu havada oluşan dalgalardır diye sesi tanımlayalım. Heidegger açısından bu hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü sesin ne olduğunu gösterebilmek için onu nesne haline getirmeniz lazım. Nesne haline getirdiğiniz her nesneyi kapsülleştiriyorsunuz. Ona sınırlar çiziyorsunuz. Bir horismos. Sınırlarla getirdiğiniz ölçüde ise onun aslında gözükmeyen, karanlıkta kalan, sizin için Tabii nesne hale getirdiğiniz için en baştan onun dünyayla olan, toprakla olan bağlantısını kesintiye uğratmak zorundasınız. Hatlarını verebilmek için. Nesne hale getirdiğiniz ses ise bestecinin sesi değil. Konuştuğum şu, sizle bu konuşmayı yaparken gırtlağımdan çıkan, ses tellerinden çıkan ses değil. Sese binen anlam, mana değil. Seste bunların hepsi bulunuyor. Fakat siz sadece sese odaklandığınız ölçüde onu dağıtıyorsunuz, yokluğa karıştırıyorsunuz. Kısacası size kendisini koku olarak, tat olarak, ses olarak sunan her şey yeryüzünden geliyor. Fakat onu analiz etmeye çalıştığınızda onun bağlantılar ağını, örgüsünü yok ediyorsunuz. Dolayısıyla size sadece boş bir kapsül olarak kendisini gösteriyor. Sesi anlamanın yolu o yüzden kesinlikle ses fiziği değil. Peki ne? Eser. Ergon, werk dediği şey, yani örneğin sanat eserleri. Sanat eserinin kendisinde örneğin kayaların yükünü, metallerin parlaklığını, ağacın heybetini ve esnekliğini, gün ışığını ve gecenin karanlığını, taşan değerinin çalınlamasını, yaprakların uğultusunu ve benzeri hepsini duyuyorsunuz, hissediyorsunuz. Bunların hepsi tapınağın duvarlarında, heykellerde, yıldızların üstündeki yıldızlı göklerde beden buluyor. Dünya da yeryüzü üzerinde serbestçe süzülmüyor. Dünya olarak eğlerken eşlik ediyor. Eşlik edilebilir olana doğru uzanıyor. Ve adeta aralarında dünya ile yer arasında, yeryüzü arasında bir dans meydana geliyor. Bir Spiel, canlı hareket. Dünya yeryüzüne karşı ve yeryüzü dünyaya karşı duruyor. Bir kavga ve mücadele içinde kalıyorlar. Adımlamaya başlıyorlar. Sonra ikisi birbirine ait olmaya başlıyor. Bu Heidegger'de en önemli kavramlardan birisi. Dünyanın ve yeryüzünün birbirine doğru dönmesi, örneğin varlıkla insan arasındaki birbirine dönme durumu gibi. Birbirlerine ait oluyorlar. İçleşme meydana geliyor. Bu kavga deyim yerindeyse tapınağın bedeninin içine işliyor. Onu da bedenleşiyor, ete kemiğe bürünüyor. Ve tapınak iki şey yapıyor. Birincisi dünyayı ortaya koyuyor. Weltaufstellend. Dünyayı gözlerimiz önünde dikiyor. Tapınakla savaşlar dile geliyor, barış dile geliyor. Hayvanlar, yılan, böcekler, insan hayatı, tanrılar oraya inmeye başlıyorlar, eğleşiyorlar ve böyle tapınağın bedeni tüm insan dünyasının ve öteki insanla aynı türden olmayan bütün öteki var olanların dile gelişi haline geliyor. Bir dil tapınak, dünyayı ortaya serdiği ölçüde. Öte yandan tapınak aynı zamanda yeryüzünü yakına doğru çekiyor. Erde herstellend. Yerin itici gücünü bedenine alıyor. Kastedilen şey şu: sesini, kokusunu, dokusunu, ahşabın doğasını, maddesini, yani Aristoteles'teki hüleye karşılık geliyor. Aristoteles'te hüle bu anlamda nasıl önümüzdeki madde değilse, siz buradaki derslerde bunu Ayhan Hoca'dan fazlasıyla gördünüz, işittiniz ve öğrendiniz. Gerçekten de hüle öncelikle madde dediğimiz şey Aristoteles'te olanaklar. Tüm Duyu dünyasına ait olanaklar Heidegger için en azından böyle yeryüzünde kapalı olarak duruyorlar ve sanat eseri aracılığıyla ön tarafa doğru çekiliyorlar. Tapınağın bedeninde oluyor bu gene. Bu iki eyleyiş arasında bir kavga ortaya çıkıyor. Bir agon, bir yarışma. Tapınağın bedeni kavganın durulduğu yer değil fakat tam tersine kavga tapınak olarak beden buluyor. Herakleitos, Pater Panton, Polemos. Her şeyin babası savaştır, kavgadır, çatışmadır. Fakat nasıl bir çatışma? Dışarıda olan bir çatışma değil. Tapınağın bedeninde bir savaş hüküm sürüyor. Bir çatışma fakat duruluyor. Varıyor oraya. İçeride aslında yeryüzüyle dünya arasındaki birbiriyle arasında bir çekişme var. Yeryüzü kendisini saklamaya çalışıyor. Ona dokunduğunuz zaman onu kaybediyorsunuz. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bakın iddia ediyorum bunun büyüsünü hissedeceksiniz. Kızıl mercanlar var Akdeniz'de. Gidip de eğer onlara yaklaşırsanız, çok yaklaşırsanız ve onları görmeye çalışırsanız, içlerine işlemeye çalışırsanız ölüyorlar dokunduğunuz anda. Tıpkı bunun gibi yeryüzü. İçine işlemeye çalıştığınızda, onu analiz ettiğinizde, parçalarını ayırdığınızda onu kaybediyorsunuz. Yeryüzü dolayısıyla kendisini örneğin melodide ve konuşmada gösteriyor. Fakat eğer sesi analiz ederseniz, kelimeleri analiz ederseniz belli bir yerden sonra anlamsızlaşıyor. Tıpkı kullandığımız kelimeleri çok sık tekrar ettiğimizde bize anlamsız gelmesi gibi. Çünkü onu tüm içsel bağlantılarından özsel bağlantılarından ayırmış oluyorsunuz. Dolayısıyla onu eğleşmeye bırakmanız lazım. Yani durulmaya. Tapınak böylelikle bir mücadelenin savaş alanı, ona dayanıyor Aushalten. Kavga ilk kez eserin eğleyişinde yaşanmıyor fakat kavganın kendisi eseri açığa çıkartıyor. O kavganın kendisi oluyor. Der Streit selbst sein, az önce söylediğim şey. Tapınak bir fokus. Tapınak içinde bir ocak var. Biliyorsunuz tapınakların merkezinde sürekli yanan bir ateş var. Ona fokus deniyor Latince'de. Merkezinde aditon olarak adlandırılan Yunanların ayak basılamayan bir yer var. Ve orası Naos, Yunancası Naos. Orada deyim yerinde ise sürekli olarak yanan bir ateş var. Ve işte Heidegger o ateşi bu devam eden savaşın ateşine benzetiyor. Eser olmaklığın temel bir hareket çizgisi var. Grundzug. Grundzug Almanca'da temel yön, yönelim, özellik demek. Ve bu işte ziehen fiilinden geliyor Almanca'da. Bir hareketi kat etmek demek. Baştan aşağı tapınağın bedeninde bir hareket izliyorsunuz. Ortaya dikme ve yakına çekme varlığın durmaya başlaması, onun özünün ola durmasıdır. Yakına çekme biliyorsunuz, az önce de söylediğim gibi yeryüzünü yakına çekiyorsunuz. Ortaya dikmede ise dünyayı ortaya koyuyorsunuz. Tapınakta bu ikisi beraber gerçekleşiyor. İkisi beraber bir araya geldiklerinde tapınak ortaya çıkıyor. Orada ola durmaya başlıyorlar. Varlığın özünde bir devingenlik var bu yüzden. Bir hüküm sürme var. Walten, Welten kelimeleriyle oynuyor Heidegger.
Ve örneğin işte ben burada dır koşacını da burada görüyorum. Türkçedeki durmayı da burada görüyorum. Çünkü tapınak gözümüzün önünde dikiliyor fakat aslında bütün bir delingen dünyanın dile gelmiş, durulmuş hali. Ateş mücadele tapınağının bedenini sarıyor. Anfangen kelimesini kullanıyor burada. Yakalıyor. Ateş tutuşturuyor onu. Dans onu çekip çeviriyor. Ve fakat tapınak olmanın zemini nedir diye soruyor Heidegger. Dans ve kavganın anlamı nedir diye soruyor. Nasıl adımlanır diyor bu dans. Yeryüzü, şimdi daha sonra saymaya başlıyor. Yeryüzü karanlık bir sertlik taşır. Aşağı çeken bir ağırlığı vardır. Yekpare bir taşma ve kabarmadır. Şeyleri kasten susturur, dile gelmelerini engeller. Az önce söylediğim şey. Sesi yakalamaya çalıştığınızda kaybediyorsunuz. Renkleri yakalamaya çalıştığınızda dağılıyor. Bu yüzden de özünde karanlıkta kalıyor. Gizemi, misteryonu dile getirilemiyor. Dile ket vuruyor. Ungesagte Verschweigung aller Dinge. Her şeyin dile gelmez bir susturuluşu, dile ket vuruluş. Şimdi ondan aktarmak istiyorum. Heidegger'den kendim çevirdiğim bir bölüm. Doğanın ola duran özü diyor. Bu Ereignis dediğimiz şey aslında özü bakımından, physis diye diyebiliriz. Özü bakımından kendini kapatan şey. Physis kryptesthai philei. Bu fragmanı hatırlayacaksınız Herakleitos'tan. Physis saklanmayı sever. Görünüşe gelip kendini tekrar batmaya bırakan şeyin, das Aufgehende, bakın Heidegger paradoksal konuşmayı çok sever. Das Aufgehende Almanca'da hem doğmak hem yok olmak demek. Ve bilin ki Türkçe'de buna uygun, çok uygun bir deyim var, kelimemiz var. Bitmek. Çünkü bitmek hem bir şeyin ortaya çıkması demek hem de ortadan kalkması demek. Dolayısıyla görünüşe gelen şeyler bitiyorlar, yani ortaya çıkıyorlar ve tekrar gerçek anlamıyla dağılıp yok oluyorlar. Kendini kapalı tutma etkisi var her görünüşe gelen şeyin. Yeryüzünün tüm şeyleri karşılıklı birbirlerine yönelerek ahenkli bir akış, ses, rahiya, renk yayarlar ve kendini kilitleyen şeylerin her birinde aynı birbirini tanımama durumu vardır. Biraz Hegel'in Tinin Fenomenolojisinde Wahrnehmung, das Wahrnehmende Bewusstsein, algılayan bilinci hasrettiği o hatırlayacaksınız özellikler Eigenschaften ve Ding meselesindeki gibi. Nasıl Hegel'de Tinin Fenomenolojisinde özellikler, şeyin özellikleri her biri kendisinden kopuyorsa ve Ding'in kendisi, şeyin kendisi onlardan ayrı düşüyorsa, tıpkı ona benzer bir şekilde yeryüzüne ait olan bütün o duyu dünyasında olan bütün özellikler de kendilerini adeta kapatıyorlar. Ses ses olarak kalıyor, renk renk olarak kalıyor. Ele geçiremiyorsunuz, hiçbirinin doğasını ele geçiremiyorsunuz. Fakat işte tapınak bunların hepsini kendi içerisinde toparlayıp önümüzde, gözümüzün önünde canlandırıyor. Kendini kapatışın bu savurgan ve yitip gidici yönü haşindir diyor Heidegger. Bu sertliğe göğüs germek için ise tekrar haşin olmak gerekiyor ve bir restleşme meydana geliyor. Sınır çizgileri ortaya çıkıyor. Tapınağın sınır çizgileri. Şimdi tapınağın sınır çizgilerine bakalım. Burada Albrecht Dürer'den bir alıntısı var. Buradan bir heykel şey yapmıştım ama daha hızlı gitmem gerektiği için böyle yapıyorum.
Gerçi bana zamanım olduğu söylendi ama metnim olduğu için ona geçmem gerekiyor. O yüzden sadece bazı ana kavramları göstermek istiyorum. Umriss, Aufriss ve Grundriss meydana geliyor Heidegger'e göre. Önce tapınağın çevre çizgileri, konturları ortaya çıkıyor. Yeryüzüyle dünya arasındaki çekişmede. Tapınağın bedeni sesleriyle, dokusuyla, kokusuyla, görünümüyle, aspektusuyla yani eidosuyla gözümüzün önünde dikilmeye başlıyor. Aufriss, dikey kesiti, krokisi ortaya çıkıyor. Ön cephesi karşımızda elevasyon, ön cephesi önümüzde ortaya çıkıyor ve Grundriss, temel yapısı iyice kendisini gösteriyor, oturuyor. Ve böylelikle tapınak baştan aşağı tüm bu çizikleriyle, yarıklarıyla, hatlarıyla, ana hatlarıyla kenetlenmeye başlıyor. Eser olarak tapınağın bütün hatları bir dağın, ırmakların, kayaların şekillenmesi gibi her şeyi çevresinde toparlıyor ve tıpkı güneşin çevresinde gezegenlerin yörüngelerine dönmesi gibi bütün dünyada tapınağın çevresinde dönmeye başlıyor. Burada dünya aralayan, yaran ve aralayan, yeryüzü ise kendisini kapamaya çalışan şey. Bu ikisi arasındaki çatışma böyle devam ediyor ve en sonunda yaklaştıkça, sona doğru yaklaştıkça Heidegger bize Das Offene kavramını açıyor. Das Offene açıklık, kayran, ışıklı alan demek. Tapınağın bedeni yeryüzüyle dünyanın çekişmesinde bir ışıklı alan olarak açılıyor. Burada artık Dasein de kendisini gösterecek. Dağ kavramı yani orası kavramı kendisini gösterecek. Hızlıca geçmeye devam etmek zorundayım. Çok uzun uzun yazdım bunları. Adım adım. Bu 1931 yılındaki bu arada sanat üzerine, sanat eserinin kökeni üzerine eserin ilk Ausarbeitung'u yani ilk taslağı.